Yuvasından çıkıyor, dağdaki evinden, ağaç kovuklarındaki yerinden, insanların ürettiği, yaptığı kovanlarından çıkan arı çıkıyor meydana, alana, kainata, yakından uzağa doğru gezmeye başlıyor. Bulduğu çiçeklere konuyor. Her birinin ayrı konma tekniği var. Her bir arının görevi, gideceği yer ayrı. Yollar ona boyun eğmiş. Her tarafa doğru uçuyor. Bulabildiği uzaklıktaki tüm meyvelere ulaşıyor. Bulamadığında daha da uzaklara gidiyor gerekirse. Ama yolunu kaybetmiyor. Dağılmıyor. Bu kadar uzağa gittim, şimdi yuvayı nasıl bulacağım, kovanımı nasıl döneceğim derdi taşımıyor. Ve tekrar Allah'ın onun için boyun eğdirdiği bu yollarla geriye dönüyor ve taşıdığı yükü kovana bırakıyor. Bir şekilde harmanlıyorlar ve orada bir bal üretimi bu şekilde Allah'ın izniyle anlayabildiğim kadarıyla başlıyor. Bütünüyle bunu öğreten Allah, yolları öğreten Allah, nereye gideceğini, nasıl döneceğini, hangi ağaçtan alacağını, hangisinden almayacağını, neyi ne kadar harmanlayıp karıştırıp ortaya çıkartacaklarını bilen Allah. İşte kovan nasıl soğutulur, kimin görevi beklemektir, kimin görevi korumaktır, kimin görevi şunları almak, kimin görevi bunları almaktır. Tüm bunlar Allah'ın vahyiyle olmaktadır. Neyi yiyeceklerini de Allah söylüyor, hangi yolları izleyeceklerini de Allah söylüyor.